yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde Milli İttifak adı altına girecek olan Saadet Partisi ile Büyük Birlik Partisi Zonguldak Milletvekili adayları Yusuf Çetin ve Ahmet Çolak, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir'i ziyaret etti. Ziyarette Saadet Partisi Merkez İlçe Başkanı Recep Horozoğlu, Büyük Birlik Partisi Merkez İlçe Başkanı Turgut Günay, partililerle Ticaret ve Sanayi Odası üyeleri de hazır bulundu. Çetin ve Çolak konuşmalarında ülkenin milli birlik ve bütünlüğe ihtiyacı olduğunu belirterek Zonguldak'ın sorunlarını çözme konusunda iddialı konuştular.
Mecliste görmek isterse, görürse nasıl yapacak da bu millete hizmet edeceğiz beraberce, onu istişare etmek, istişare etmek üzere bugün buradayız. Ben e, bu ziyaretin hayırlı olacağına inanıyorum. Bu ziyaretin e, Zonguldak'ın ivme kazandıracağına inanıyorum. İnşallah sizin de ifade ettiğiniz gibi bu Milli İttifak zaten içerideki krizlerin karşısında bir güç olarak doğdu. Ee, siz de takdir ediyorsunuz. Mutlaka Sayın Vekilim de ifade edecek onu. Ee, bütün partiler iki ayrı parti olmasına rağmen sanki iki kardeş gibi olduk biz kısa sürede. Ee, bunun için de bütün arkadaşlara ben huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. O ivme, o azim bizi yedi Haziran'da milletin önünde inşallah meclise taşıyacak ve problemleri, Zonguldak problemleri çözmede de öncü olacağımıza inanıyorum.
Yusuf Başkanımla beraber gelip sizleri ziyaret edip yine Zonguldak'ta bugün konuşacağımız, istişare edeceğimiz problemlerinin takipçisi olacağız. Bizim için Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası gerçekten önemli bir sivil toplum örgütü. Şu açıdan önemini vurgulamak istiyorum. Gerçekten memleketimiz göç veren bir memleket. Gün gittikçe geriye gidiyoruz. Bu göçün bir an önce engellenmesi gerekiyor. Bunun da biz Zonguldak'ta Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın öncülüğünde sivil toplumun dinamiklerini arttırarak sağlanacağını düşünüyoruz. Bu kapsamda sözlerimizi fazla uzatmak istemiyoruz. Basınımıza da teşekkür ederiz. Birazdan biz istişarelerimize başlayacağız. Biz daha çok istişareye vakit ayırmak istiyoruz.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir ise Ticaret ve Sanayi Odası olarak bugün olduğu gibi yarın da seçilecek isimlere sorunların çözümü için destek vermeye hazır olduklarını söyledi.
Biz Türkiye'nin iki köklü siyasi hareketinin temsilcisi olan iki partimizi birden bugün ağırlıyoruz. Bu tabii ayrı bir keyif veriyor bize. Saadet Partisi tabii rahmetli hocamızın, Hoca Efendi'nin çok kıymetli katkılarıyla oluşmuş ve Türk siyasetine, Türk demokrasisine çok ciddi katkılarda bulunmuş bir geleneğin bugün temsilcisi olan bir parti Saadet Partimiz. Sevgili Başkanım, siz de otuz senedir bilfiil aktif olarak mücadelenin içindesiniz. Hiç çizginizi bozmadan, tarzınızı bozmadan, taviz vermeden bugünlere kadar önemli bir mücadele verdiniz.
Bugün de birinci sıra milletvekili adayı olarak karşımızdasınız. Biz hem öncelikle bu ittifakın, sizlerin de adaylığınızın Zonguldak için ve ülkemiz için genelde de inşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz, başarılar diliyoruz. Tabii Ahmet arkadaşımız da bizim yine Türk demokrasisinin mihenk taşları olan, taşlarından olan değerli rahmetli büyüğümüzün e, siyasi hareketinin bugünkü temsilcileri olarak Büyük Birlik Partisi devam ediyor. Ticari ahlakına güvendiğimiz kıymetli bir dostumuz. Ben sizin hem partinizin hem bu ittifakın hem de sizin şahsi olarak da adaylığınızın yine e, öncelikle memleketimize ve vilayetimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.